Hoşgörü insanlara saygı duymaktır. Hoşgörü başkalarının açıklarını kapatmaktır. Hoşgörü farklılıklara saygı duymaktır. Hoşgörü merhamet demektir.
Hoşgörü yardımlaşmadır.
Hoşgörü nedir?
Anlayışlı olmaktır.
Anlayışla karşılamaktır.
Cömert olmaktır.
Başkalarına karşı saygılı olmaktır.
İyi karşılamaktır.
Hoşgörü nedir?
Mazur görmek,
Saygı göstermek, kabul etmek
ve anlayış göstermektir.
Hoşgörü nedir?
Hoşgörü saygı duymaktır.
Kararlara saygı duymaktır.
Karşılıklı merhamettir.
Sevgi duymaktır. Fedakarlıkta bulunmaktır.
Hoşgörü nedir?
Anlayışlı olmak.
Hoşgörü nedir?
Değer vermek.
Hoşgörü nedir?
Kusurları görmemek.
Hoşgörü nedir?
Affedici olmak.
Hoşgörü nedir?
Farklılıklara saygı duymak.
Hoşgörü nedir?
Anlayışlı olmaktır.
Saygılı olmaktır.
Sevgi göstermektir.
Empati göstermektir.
Merhametli olmaktır.
Hoşgörü nedir?
Anlayışlı olmaktır.
Nezaketli olmaktır. Kibarlıktır.
Yardımsever olmaktır.
Karşımızdakini olduğu gibi kabul etmektir.
Affedici olmaktır.
Mustafayev Ali, 16 nömrəli Texniki Humanitar Liseyin 8-ci sinif şagirdi. Benim üçün hoşgörü sevgidir.
Qurbanova, 16 nömrəli Texniki Humanitar Liseyin 8-ci sinif şagirdi. Benim üçün hoşgörü mərhəmət.
Salam, mən 8D sinif şagirdi Nərgiz Abidə. Hoşgörü sayğı deməkdir.